Hepinize merhabalar. Bu videomuzda son zamanların en çok ilgi toplayan üç ön satışı inceleyeceğiz ve sizlerle birlikte hangi ön satışın hangi özellikleri öne çıkıyor hızlıca bir göz atacağız. İlk ön satışımız Meme Index. Yüksek potansiyelli coinleri belirlemenize ve meme coin yatırımlarınızı çeşitlendirmenize yardımcı oluyor ve merkezi olmayan endeks tabanlı bir meme coin. Ön satışın ilk gününden bugüne kadar toplamda iki buçuk milyon doların üzerinde para toplamayı başardılar ve bu hızla giderlerse fon tutarlarını epey bir yükseğe taşıyacak gibi görünüyorlar. Meme Index'te dört farklı endeks yer alıyor ve bu endeksler birbirlerinden risk oranına göre ayrılmış. İlki Meme Titan, bu şu anda en popüler on meme coin'i içeriyor. Pepe, Doge, S H I B gibi meme coin'ler yer alıyor ve piyasa değeri bir milyar doların üzerindeki meme coin'lerden oluşuyor. İkincisi Moonshot Endeksi, bu da ilk on listesine girme potansiyeli olan ya da birinci kademe borsalarda listelenmesi beklenen potansiyeli yüksek tokenlardan oluşan bir sepet. Üçüncü endekse Meme Midcap Endeksi, burada da elli milyon ila iki yüz elli milyon dolar arasında değişen daha oynak projelere odaklanılıyor ve son olarak da Meme Frenzy var. Bu en fazla karı elde etmek isteyen ama en yüksek riski kaldırabilenler için ideal bir sepet. Gelecek vadeden yüksek riskli ve yüksek ödüllü tokenlardan oluşuyor ama tabii ki en büyük riske de bu paket sahip oluyor. Meme Index incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmında yer alan ön satış linkine tıklayabilir ve projeyi daha detaylıca göz atabilirler diyelim ve diğer projemize geçelim. Sırada Solaxy var. Tabii ki kripto para piyasası büyümeye devam ederken Solaxy gibi projeler de yeniden kurallar yazmayı amaçlıyor ve daha farklı formüllerle karşımıza çıkıyor. Bu projede onlardan birisi. Bir sonraki seviye blok zinciri ortaya çıkarmayı amaçlamışlar ve Solana üzerinde inşa edilen ilk Layer iki blok zincirini güçlendiren token'ız diyorlar ve L iki Solana'nın ağ tıkanıklığı, ölçeklenebilirlik sorunları ve başarısız işlemlerle savaşan kullanıcıları, mücadele eden kullanıcıları hedeflemiş ve bunları aştık diyorlar. Ön satışın ilk gününden bu yana toplamda on milyon doların üzerinde bir rakam topladılar ve bir sonraki fiyat artışına artık sadece bir günden kısa bir süre kaldı diyebiliriz. Şu andaysa yıllık yüzde üç yüz otuzun üzerinde bir ödül vaat ediyorlar. Pazarlamaya çok büyük bir bütçe ayırmamışlar. yüzde on beşlik bir dilim pazarlamaya ayrılmış.
Ödüllere yüzde yirmi beş, listelemeye yüzde on ama geliştirmeye yüzde otuzluk dilimi ayırmış Solaxy Token. Denetim kısmında CoinSult imzası var ve gerçekten birçok ön satış arayanın ilgisini çekmeyi başardılar bu yenilikçi bakış açılarıyla diyelim ve son ön satışımıza geçelim. Wall Street Pepe iki bin yirmi beş yılının en büyük meme coin lansmanlarından birisine hazırlanıyor Wall Street Pepe. Ön satışı elli milyon dolar gibi inanılmaz bir rakama ulaştı ve şu anda bu video çekildiği sırada kırk dokuz milyon doları toplamayı başardılar. Bu yılın en dikkat çekici meme coin'i olarak Wall Street Pepe'yi gösterebiliriz ve yatırımcılar gerçekten listelemeyi, lansmanı büyük bir heyecanla ve merakla bekliyorlar. Sadece birkaç önce başlamışlardı ve gerçekten durdurulamaz bir ivme kazandılar. Ortalama günlük bir buçuk milyon doların üzerinde yatırım çekmeyi başardılar. Geleneksel meme coinleri aslında biraz abartıyla ve mizahla aktarıyorlar ve buna karşılık Wall Street Pepe eğlenceli, mizahi temasının yanı sıra gerçek dünya faydasını da tanıtmaya amaçlamış. Tabii bir yandan da Pepe dalgasından yararlanmayı hedefliyorlar. Biliyorsunuz Elon Musk son zamanlarda Dogecoin'in ardından Pepe'den de sıkça bahsetmeye başladı ve hatta geçtiğimiz ay X hesabında avatar resmini bir Pepe görseliyle değiştirdi ve hatta bir Pepe coin'i olan Kekius Maximus'u X'teki ismi olarak belirledi. Bu tweet'in ardından Pepe Token başta olmak üzere birçok Pepe temalı coin'de yükselişe geçti, fırlama yaptı ve tam o dönemde Wall Street Pepe'nin ön satışlarında da ciddi bir artış yaşandı. iki yüz milyarlık bir token arzı bulunuyor ve şu anda otuz milyarın üzerinde V P token stake edilmiş durumda. Bakalım Wall Street Pepe listelemede, lansmanda nasıl bir süreç yaşayacak? Biz de sizler gibi heyecanla ve merakla bekliyoruz. iki bin yirmi beşin ilk ayında en çok ilgi toplayan üç ön satışı sizlerle birlikte inceledik. Projelerin linkini videomuzun açıklama kısmında bulabilir ve resmi web sitelerini detaylıca inceleyebilirsiniz. Unutmayın, yatırım yaparken sadece kendi kararlarınızı ve kendi içinde bulunduğunuz riskleri göz önünde bulundurun. Asla ama asla kripto paralarda kaybettiğinizde üzüleceğiniz tutarlarda yatırım yapmayın. Hangi kripto para olursa olsun bu varlıkların yüksek riskleri olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Yeni videolar, yeni ön satışlar ve yeni haberler için Cryptonews kanalını takip etmeyi ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.